Euro bölgesinde kalması gitgide daha da zor görünen Yunanistan'da hükümet zorlu bir eşikten daha geçmeye hazırlanıyor. Bugün 2013 bütçe taslağı mecliste görüşülmeye başlandı. Kendisini iyice hissettirmeye başlayan soğuklar öncesinde ekonomik tasarruf önlemleri ve beraberinde enerji faturalarına yansıyan zamlar halkı bir kez daha parlamentonun önüne taşıdı. Bir grup gösterici meclis önüne buz dökerek hükümete "üşüyoruz" mesajı gönderdi.
Χιλιόμετρα να έρθουμε, γιατί παγώνουμε.
Buraya gelmek için 650 kilometre yol yaptık. Geçen kış 3 ay boyunca eksi 30 derecede yaşadık. Bu kadar soğuk bir kış olmamıştı. Avrupa'nın en soğuk yeriydi. Hükümete sesimizi duyurmak istedik. Aksi takdirde çocuklarımız okula gidemeyecek. Maliye Bakanı Yannis Sturnaras tarafından sunulan 2013 bütçe taslağı ise Troyka'ya söz verilen önlemleri barındırıyor. Toplam 9 milyar euroluk tasarruf amaçlayarak planlanan bütçe çerçevesinde sosyal ödeneklerin kısılması ve vergilerin arttırılması da öngörülüyor.